Evet arkadaşlar, bugün e, yeni bir video. Bugün Grade nasıl atlanır onu öğreteceğim. E, grade atlamanız için e, yani grade için kolay grade atlamak için ne yapmanız gerekenleri söyleyeceğim daha doğrusu. E, kolay grade atlamak için yani grade ikiye kadar, ilk önce grade ikiye kadar hiç kimseye bulaşmadan arkadaşlarınızla veya umarım bulaşmaz. Ha. E, arkadaşlarınızla veya tek görev tablosundan görev parti oluşturup görev yapmaya devam edeceksiniz. Ee, görevleri yaptıktan sonra Grade ikiye gelince e, Grade ikiden sonrasında raid olsun, e, adamları öldürmek olsun, onları yaparak daha hızlı atlayabiliyorsunuz ama görev tablosundan da yapmaya devam edebilirsiniz. Ee, önemli bilgilerden biri de şu sağ üstte e, can rank yazısı. E, bu, bu yazı yerine burada rakam, sayı olursa e, o olduğu sürece rank atlayamıyorsunuz. O sürenin dolması lazım. O süre dolduktan sonra can rank yazıyor zaten. Can rank yazdıktan sonra kolaylıkla level atlayabiliyorsunuz. E, Grade ikiden Elite Grade'e kadar e, <clears throat> raid'lere katılıp raid'lerde yüksek grade'li oyuncuları son vuruş atıp grip atıp e, öldürmeniz gerek. Ve bazen de gelip arkadaşlarınızla buradan görev yaparak daha rahat yapabilirsiniz. Raid'lere nasıl katılınacağına dair bir kısa bir video da yapacağım. Discord adresime gelmeyi unutmayın. E, açıklamaya bırakırım. Görüşürüz.